Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasında yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşamadıklarımı içime sakladım hepsini. Sustum, bastırdım. Olsun dedim. İnsanlık bende kalsın. Verdim, hep verdim. Karşılığını alıp almadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak değildi istediğim. Ama olmak zorundaydım. Ve oldum. Kendimden çok özür diliyorum. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir kutsal görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım zannettim. Kendimden özür diliyorum. Benim de mutlu olmak hakkım olduğunu unutmuşum. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım. Ve vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevlerin olduğunu unutmuşum. Kendimden özür diliyorum. Kendimi unuttuğum için. Başkalarını daha çok öne koyduğum için kendimden özür diliyorum.